Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videomuzda açık öğretim liseleri için son durum ne yani? Sınavlar ne zaman olacak? Sınavlara kimler girecek? Nasıl olacak? Son durumu sizlere aktarmış olacağız. Birçok kişi merak ettiği gibi videomuza da geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. İlk öncelikle sınava kimler girecek? Açık öğretim kurumları online sınavları yurt dışı sınav merkezlerinde gerçekleştirilmeyen iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı ikinci dönem açık öğretim kurumları sınavlarına katılması gereken öğrencilerin hak kayıplarının önlenmesi amacıyla yapılacak olan eşdeğer sınavları ifade eder. Açık öğretim kurumları online sınavlarında yurt dışında ikamet eden ve açık öğretim kurumlarına kayıtlı öğrenciler katılabilecek. Bu arada şunu da söylemek istiyorum sizlere, sınavlar ne zaman yapılacağı belirlenmedi, onu da birazdan sizlere açıklayacağız. Açık öğretim kurumları online sınavlarında yurt dışında ikamet eden ve açık öğretim kurumlarına kayıtlı öğrenciler katılabilecek. Aynı eğitim öğretim yılı ve dönemi için yurt içi sınav merkezlerinde yapılan sınavlara katılmış olan öğrenciler online sınava katılmayacak. Sınav ücreti A Ö K tarafından kayıt işlemleri için adaylar tarafından ödenen ücretler dahilinde olacaktır. Adaylar ayrıca bir sınav için ücret ödemeyecektir. Peki sınavlar ne zaman olacak? Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasında yirmi altı yirmi yedi Aralık iki bin yirmi tarihlerinde yapılacak online sınavlara sadece yurt dışı, Orta Doğu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hariç arkadaşlar, bunu belirtelim. Sadece yurt dışı Orta Doğu programına kayıtlı öğrenciler girecektir denildi. Henüz yurt içinde, yani Türkiye'de de ne zaman yapılacağı, sınavın ne zaman olacağı, e, net bir şekilde belirlenmedi ve açıklanmadı. Geldi, açıklandığında da sizlere zaten aktarmış olacağız arkadaşlar bu konuyu. Sizlere, e, A Ö K, A Ö L yani açık öğretim lisesi sınavları ile alakalı da ayrıntılı bilgileri başka videolarımızda da verdik. Siz ne istiyorsunuz videolar için yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Düşüncelerinizi de belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.